Eğer bir girişimciysen bu virüsü herkese yaymak istiyorsun. Böyle bir laneti var. Bir şirket kurmak isteyen, yeni bir şey yapmak isteyen bütün arkadaşlarıma da tabii ki bu virüsü yaymaya çalışıyorum. Fakat bütün bu arkadaşlarımın ortak bir özelliği var. Herkes şirket kurarken nasıl yapacağım, ne kadar para vereceğim falan hep bir soru işaretleri var ve bazen bu fren yapmalarına da neden oluyor. Merhaba, Umut ben. E, Swipeline'ın kurucusuyum. Swipeline bir dijital medya şirketi. Teknoloji hakkında içerikler üretiyoruz. Aslında bizim için şahıs şirketi kurma opsiyonu yoktu. Çünkü biz ilk günden yatırımına başladık. Hisse dağıtımı yaptığım, içeriye sermaye arttırımıyla e, para koyduğum bir modelle başlamak zorundaydım. Türkiye'de de sadece bu en kolay anonim şirketiyle yapılıyor. Vallahi şirketi kurmak en kolay şey. Üye oldum. Panelinden e, anonim şirketi seçtim. Sonra işte hani aradılar beni. En yakın vergi dairesine gelin imza atacağız dediler. Gittim imza attım. Bu kadar. Şirket kurulmuş oldu.